Şimdi ne yapacağız? Ne deneyini yapacağız? Söyleyin bakalım.
Su denemesi.
Su denemesi yapacağız.
La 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 la.
Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Ama önce ağzınıza birer tane bundan.
Hı hı.
Sen de kendi yemeğinde al bakalım. Ham yapıyoruz. Peki suyun içinde kürdan ya da çayın içinde kürdan neden batmaz? Gemiler neden batmaz suya? Onu anlatmamı ister misiniz?
Hı hı. Evet.
O zaman tamam, anlatıyorum. Elimde bir tane saçından hop kürdan çıktı.
Hı hı.
<laughs> Şimdi buraya bir tane bardak su doldurdum.
Hı hı.
Bu sığar mı buraya?
Sığmaz.
Sığmaz. Ne yapmamız gerekiyor onun için? Bunu ikiye bölmem gerekiyor.
Hı hı.
Tersini de gördüm. Evet. Kürdan iki olduk. Dur bir dakika. Tekrar bir daha mı bölsem acaba? Daha küçük yapayım.
Neye?
Çünkü daha küçük olsun. Böyle gemi gibi oldu. Belki biraz daha küçültürsek onu biraz daha gemiye benzetebiliriz. Ne dersin?
Hı hı.
Aa, çok zor oldu. Aa, ay dur.
Niye çok zor oldu?
Çünkü çok zor oluyor. Bir tane daha. Hadi bakalım. Hmm. Bir tane daha. Hmm. Şimdi kaç parça tahtamız oldu? Bu şekilde tam üç parça
Yaptın mı?
olacak şekilde, dört parça olacak şekilde kürdanımız oldu.
Ya.
Gördün mü? Buraya gösterelim mi?
Ya.
Burada.
Oh.
Peki bunlar neden batacak mı acaba şu an?
Oh. Oh. Oh.
üç.
Oh. İki.
Onu da içine at. Ben yine tutturamıyorum galiba ya. Evet, suyun içinde ve batmıyor. Neden acaba?
Neden?
Çünkü
Gemiler de batmıyor.
gemiler de batmıyor.
Baba, baba mesela, mesela suyun içinde bunlar batar mı?
Hmm. Suyun içinde tuz batar mı? Hmm. Bilmem, deneyebilirsin. Oh, hayır, <laughs> öyle değil.
Hangisini?
<laughs> Böyle mi atmak istiyorsun?
Hayır baba bak. Bu bardak sığmıyor ya buna.
Hı hı.
Bu, bu, bu.
Evet, fark ettim ben de.
Bunun için sığmıyor. Bu şişman bardağı versene.
Şişman bardağın içine mi atacaksın?
Hı hı.
Kız, tuzlu bardağın içine atılır mı? Ama deniz suyu tuzludur. Neden bil bakalım.
Neden?
Çünkü balıklar yatarken galiba uyuyakalıyorlar. Ve tuzluklarındaki bütün tuz oraya dökülüyor. Sabah bir kalkıyorlar, tuz bulamıyorlar. Neden?
Neden?
Çünkü su tuzu hemen eritirmiş. Hemen gidiyorlar dükkana, bir tane daha su alıyorlar, tuz alıyorlar. Ondan sonra tekrar yatak odalarına koyuyorlar. Sabah bir kalkıyorlar, ah,
Gene.
yine erimiş.
Evet.
O yüzden de e, deniz suyu çok tuzlu olur.
<laughs> Evet.
Anladınız mı? Anladın mı oğlum?
Anladım.
İçer misin? Tamam. Bir tane zaman bundan yiyelim. Nam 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 nam.
Tamam, nam, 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 nam.
Çok mantıklı, mantıklı mı sen işte?
Evet, çok mantıklı.
Ne? Ne?
Evet, çok mantıklı.
Nasıl konuşuyorsun kız öyle sen?
<laughs> Evet, çok mantıklı.
Hı hı. Evet. Peki. Denizde balıklar neden konuşamaz? Söyle bakalım.
Çünkü, çünkü balıklar böyle konuşma bilmiyorlar. He.
Hmm. Öyle mi acaba?
Evet.
Belki ya şöyledir.
Yani sonlar yıldız, yıldız tuzu.
Hı hı, evet. Belki de şöyledir. Balıklar tam konuşacak zaman ağızlarına su kaçar diye korkuyorsa belki.
Hayır.
Olmaz mı öyle? Yani tam konuşacak zaman bak, mesela denizcide ben de konuşamam.
Hı hı.
Niye biliyor musun?
Niye?
Konuşursam ağzıma su kaçar. Feyza bak.
<laughs>
<laughs> Öyle olduğu için.
Onun için, onun için de bir şey takmamız lazım böyle.
Ne?
Bir şey takmamız lazım.
Ne o? Onun ismi ne?
Bilmiyorum. Baba.
Şnorkel.
Snorkel. Sonra snorkeli ağzımıza koyduğumuz zaman böyle konuşabiliyoruz.
Hmm, evet. Ama gözlüğümüzü de takmamız lazım denize girerken.
Evet.
Yoksa çok uzakları mercan mercan göremeyiz. Ay ne yapıyorsun lan?
Evet.
Dur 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 dur.
<laughs> Kaldık galiba
<laughs> Sen mercan mı yedin?
<laughs>
Siz nasıl yiyorsunuz bu mercanları? Ben anlamadım ya.
Ben yemedim. Kazım yiyor zaten.
Hemen de mercanları yiyorsunuz hemen.
Ben yemiyorum.
Şaştım kaldım. Sen mi yedin oğlum? <laughs> Fark ettim, fark ettim, fark ettim. Ama bir dahaki sefere dikkat edin. Ay! Dur, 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 dur. Sakin, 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 sakin.
Elini yemeye çalışıyor.
Ay, ay, ay.
Elini yemeye çalışıyor.
Anladım.
Hepsini yedi önce.
Halil'cim, Tosuncuğum. Kalksana. Kalk, kalk, kalk.
Hepsini yedi.
Kalk, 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 kalk.
Hepsini yedi.
Kalk. Lan arkanı dönmek ne? Doğru dürüst otur. Doğru dürüst otur. Şş, bak gideceğiz şimdi. Gezmeye gideceğiz. Uzungöl'e gideceğiz. Neden böyle yapıyorsunuz?
O zaman işte televizyonu niye buraya geçirmedi orada?
Çünkü oradaki yollar daha düzgün, daha düz, daha uzun, daha güzel. Şşş, Halil'im yapma. Kızım kardeşine vurma. Bir tane daha mı acaba yesek? Om ham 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 ham.
Bak. Ama baba, ama baba bak.
Hmm.
Sana bir şey diyeceğim bak.
De kuzum.
Sevim de sürebiliyor orada. Burada da sürebiliyor.
Al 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 al. Halim. Oo ne ya? Kuzum yapma canım aşkım yapma. Bebeğim bir tane. Saçı güzelim, kaşı güzelim, teli güzelim. Yapmayın. <laughs> Yapmayın. Birbirinize öyle şeyler yapmayın. Canlarım, bebeklerim, kuzularım, gözüm, kuzum. Yapmayın. Peki söyle bakalım, akşam ne baskısı yapmıştın sen? Akşam ne baskısı yapmıştın sen Feyza? Halil, Halil al bakalım. Al bakalım Tosuncuğum.
Hmm, şey baskısı yapmıştım.
Ne yapmıştık?
E, kağıt baskısı yaptın sen. Ben de hmm, ben yuvarlak baskı yaptım.
Sen ne baskısı yaptın? Hmm, nasıl oldu park, güzel oldu mu?
Güzel oldu.
Halil'cim yapma.
Sıktı az önce.
Halil'cim nereye sıkıyorsun?
Çok acıdı.
Yapılmaz öyle oğulcum, yapılmaz.
Çok acıdı.
Evet, ben sizi çok seviyorum kızlarım. Ne oluyor kız? Öyle yapma. Düzgün yenir ama.
Hmm.
Sarı çiçek, sarı çiçek, sarı çiçek. Feyza sen ne şarkı söylüyordun?
Hangi?
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıydı?
Sarı çiçeğe annem babam varmadı.
Peki oradaki sarı çiçek kim? Kardeşim. <laughs>
Hayır, geldi şimdi.
Ya ben miyim yoksa kız?
Hayır.
<laughs> Annem mi? Başka kim? Sarı çiçek yok ki evde başka.
<laughs> Sarı çiçekler.
Hı?
Sarı çiçek çiçekte olan çiçektir.
Ne çiçeği olan çiçek ki?
Çıkar çıkırdı üstün kafasındaymış.
Ha, ay çiçeği.
Evet. Ay.
Ha, bahçemizde var bir sürü. Onlar büyüsün de ondan sonra o zaman konuşuruz onlarla. Tamam mı? Hadi bakalım bir tane daha. Hadi hadi hadi. Şş, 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 şş.
Here. Here. Böyle kokusu.
Halil, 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 Halil. Yapma oğlum. Şş, kuzular yapmayın. Kirlenmek güzeldir. Temizlenmek daha güzel. Sevmek güzeldir, kavuşmak daha güzel. Canlarım ne yapıyorsunuz siz acaba? Ya tam olarak ne yapıyorsunuz acaba?
Anne!
Yapma, yapma, yapma. Kalk. Kalk, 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 kalk. Kalk. Bir tane daha.
Ben sarı çiçeği.
Bir tane daha.
Ben sarı çiçeği.
Öyle mi? Sen miydin o sarı çiçek?
Hı hı.
<laughs> Hmm.
Evet.
Sen çok sarı çiçeksin zaten.
Ben bir de, bir de kırmızı çiçeği.
Hmm. Sen kırmızı da mı çiçeksin?
Evet.
Sen kahverengi çiçek olmayasın.
Kırmızı kırmızı çiçeğim. Ee, kırmızı çiçeğim.
Hı hı.
Sarı çiçeğim.
Al bakalım. Al.
Bu.
Bu.
Tamam o zaman deneyimiz bitti sanırım ha? Ne dersin?
Hayır, bitmedi.
Yemeğimiz demedim, deneyimiz dedim.
Bitmedi. <laughs>
Ne kalacak şimdi, ne yapacağız peki? Cevizli, e, cevizli badem ceviz mi yiyeceğiz? Ne yapacağız?
Cevizler nasıl suya batmaz?
E, onlar da ağaçtan olduğu için acaba olabilir mi?
Batmıyorlar gibi gibi.
Hı hı.
Bakalım. Suyuna bakalım. Bakın su ağır olan.
Kız ben sana ipek göynük olayım.
Ha? Vay, ağır olan da.
Öyle mi? Hmm, gerçekten de çok mantıklı.
Bakalım. Bakalım suyun içi çok dolunca ne olacak?
Hiçbir şey olmaz bence.
Bakacağız ama. Vay, birisi battı, gördün mü?
Aa, çok mu ağırmış o?
Hayır, çok ağır değil. Sadece hepsi birlikte olduğu için tek olanları böyle battı.
Ha?
Tamam mı?
Hmm, şimdi anladım.
Hepsinin üstüne bak.
Şimdi anladım ne olduğunu. Al bakalım ağzına bulduğunu. Yanlış anlaşılmamıştır değil mi?
Hı hı. Bak. Bak gördün mü? Hepsi battı.
Hı hı.
Bakalım şunları da atınca ne olacak?
Kız ben sana. Bunu kim yiyecek? İpek göynek olayım yavrum sana. Gel bakalım.
Aha, gördün mü? Tek başına battı.
Oha, gördüm. Al, al, al. Hmm. Demek ağırlığı haciminden daha fazla olduğu için batıyor böyle.
Evet.
Buna bir çözüm bulmak gerekmez mi peki?
Bulmak gerek.
Nasıl bir çözüm öneriyorsun peki Feyza Hanım?
Bence şöyle yapalım.
Nasıl yapalım?
Dokunmayalım.
Hı hı.
Öylece kendi kendine. Diğer diğerleri batarsa batsınlar. Onun için de yapalım. Bu iş çözülmüş olsun. Bir şekilde.
Hiç dokunmadığımız zaman iş çözülür mü kız?
Evet, çözülür.
Mesela diyelim ki komşumuz penceresi sürekli sökülüyor. Ya da bizim penceremiz sökülüyor sürekli.
Evet.
Dokunmadığımız zaman daha fazla sökülmez mi? Daha fazla kopmaz mı pencere?
Kopar.
E o zaman demek dokunmayınca çözüm değilmiş. Başka bir şey yapmak gerekirmiş belki de.
Ama baba cevizler böyle oluyor.
Hmm, emin misin?
Evet.
Ama zaman başka bir şey. Bütün zamana hükmedebilecek bir akıl patateste bile yokmuş duyduğuma göre. Ne dersin?
Ne yokmuş?
Çünkü patatesle insan kromozomları birbirine çok yakınmış.
Baba. Nasıl yatırlar mesela? Baba.
Neyse böyle giderken yakınlaşıyorlarmış.
Baba. Şu. Au.
Yan yana giderken bir bakmışlar, ah Feyza. Sonra solucan deliklerinden çıkmışlar, girmişler, solmuşlar, çıkmışlar. Bir bakmışlar, babanın yirmi beş yaşı, babanın otuz beş yaşı, Feyza'nın beş yaşı, Feyza'nın yirmi beş yaşı. Hepsi aynı karedeymiş.
Aynı mı, aynı mı yanlıştır yani?
Hı hı. Aynı yaşta olabilir miyiz biz seninle?
Bilmiyorum.
Geri dönüp tekrar buraya gelirsin mesela, şuraya otur, tamam mı? Olmaz mı kız? Bence olur. Şuraya otur. Bana neler gördüğünü anlat, tamam mı?
Mesela ben bir şarkı söylemiştim. Annemi görmüştüm. Dostlarını görmüştüm. Siz nerede?
Bir kameranın arkasından bana uzattın ya, ekranın arkasından.
Hı hı.
Gördün mü? Ekranın arkasından uzatıverdin.
Baba. Nasıl uzatıyorum?
Orada beni izliyorsun ya.
Hı hı.
Oradan uzattın.
Baba. Ya.
<laughs>
Baba. Hadi bir daha uzatayım mı?
Sen dokunamazsın. Zaman senin döngelerine karşı. Ama e, sen hala orada olduğun için e, bana dokunabiliyor musun? Öyle duydum ben.
Baba. Bir daha sana böyle reklamlar sana uzatayım mı?
<laughs>
Uzatayım mı?
Hadi bakayım iç.
İçme.
Buz gibi oldu, soğuk oldu, güzel oldu.
Hmm.
Hı hı. Hı hı. Oh! Bitmiş. <laughs>
Niye bitmiş? Hı. Sıcak olabilir mi? Bir, bir onun bir sunu çıkar. Bir bakalım. Sunu çıkar. Dokun. Hala sıcak ya biraz.
Hadi be.
Biraz sıcak.
Hı hı.
Soğusun.
Hadi oğlum.
Sıcak değil ya, sıcak değil. Kalsın işte. Sıcak değil içsin. Sıcak değil içsin.
Bırakın, bırak, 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 bırak.
Ne oluyor? <laughs> Hepsini.
Nasıl yuttun gördün mü?
Nasıl?
Böyle. Ay, burada.
Orada değil, burada.
Ay.
Hayır, sen dizine buraya koydun anlıyorum.
<laughs> Tabii ki öyle koydum.
Niye?
<laughs> Bilmem. <laughs> Bence güzel oldu.
İşte geldi mi?
Hı hı. Evet.
Nasıl geldi bakalım, bitmiş mi? Bakalım, bakalım bitmiş mi? Aa, niye bitmemiş?
Bence güzel olmuş ya. Teşekkür ederim bana çay hazırladığın için Feyza. O neydi kız?
<laughs>
Hadi bakalım şu salatalıklar niye?
Hayır.
Lütfen.
Gelmiyorum.
Lütfen gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi gidelim.